Arkadaşlar, bugün sizinle bana abone olanlar kişilerin YouTube'daki videolarına bakıyoruz ve doğum günümde bana abone olan kişilere teşekkür ediyorum ve bana destek olanlar kişi ve 80 abone yapanlar kişiye de teşekkür ediyorum. Gerçekten çok hızlı abone kasma. Ya pardon arkadaşlar. Oğlum ben niye kasma dedim ya? Abi ben niye kasma dedim ya? Pardon arkadaşlar. Kasma diyorum ben her şey. Beni çok hızlı abone olacağım. Aynı yan. Aa, küçük kuzenim gibi büyüyorlar. Yani nasıl bu kadar ünlü olmayı becerdim? <laughs> Ve şimdi doğum günümde bana yorum atanlara bakıyoruz ve onlar bana abone olmuştu. Bakalım. Eymen Tuğ'a bakıyoruz ismi. Kaç aboneymiş? 26. Oğlum. Aga be. Şortuna bakalım.
Bu haftalarımı alacak.
Bence de dostum. Biliyorum. Beni çağır alsana. <laughs> Aslında videoları güzel. Videoları çok izleniyor ama abone... Ne lan, değil mi lan bu? Ya Waterman. Sakin ol. İlaç yemeye vur. Video başta bitti, okudu, bitti, okudu, bitti, okudu. Aslında bak videoları güzel. Şimdi ünlü olan bir videosuna bakalım. Popüler olan yerine. Ne ünlü? Ne? Lan reklam. Beni dinle. Ben senin abin olacağım.
Sonra korkunun tadına bakmam gerek. Kanının tadına bakmam gerek. O zaman sonunda bir olabiliriz. Sen benim tek istediğim her şeysin. Sadece tek bir ısırık gibi bitiririm. Yalvarmaya ya da pazarlık etmeye gerek yok. Çünkü ihtiyacım olan tek şey sensin.
Dostum bence... Ne lan bu? Dostum bence sesini birazcık yükseltebilirsin ve şu kapak fotoğrafında bence edit yapmam lazım. Bu popüler videoyu belki değiştirebilirsin. Böyle daha güzel emekler verebilirsin. Zaten emeğini verdin. Böyle arada sıra nefes alıyorsun ya, bence onları böyle düzeltebilirsin. Bence sen bir gün ünlü birisi olabileceksin ve Eymen Tuğ'a abone olmayı unutmayın. Ve şimdiki videoya geç. Şimdiki kanala geç.
Klasik benim için bu klasik kanalımıza başlayalım. Oh my gosh! This is oh me! Dındırı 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 dındırı. Melon YT Fıtır fıtır anti. Ananı anti Melon Pro'su hizmetleri. Dındır dındır. Kanal güzel. Abone olmayı unutmayın. Bu ne? Yalnız değiliz. Nereden bildin? He. Burada bir videoları var. Arkadaşlar burada bağırıyorum tabi göstermeyeceğim. Göstereceğim. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Nine. Aa, burada bak ya anne. Şimdi diğer video. Aa, FNAF. Buraya bakayım. Yeni video tarih. Hacı bu kim amına? Evet, burada eleştirici kanal. Bu çocuk Amerikanca konuşuyor. Sen Türksün dayam. Ve şimdi diğer kanalımıza geçelim. Kanalımızın ismine geçiyoruz şimdi. Mal Orospu. Evet arkadaşlar, ismi böyle Mal Orospu. Bence dostum bir de atmaya başlarsan iyi olur. Ve ismini değiştirsen de iyi olur. Bu kanalda abone olmayı unutmayın. Ve ben bunu abone olmaktan korkuyorum ama ilk abonesi ben olacağım. Oldum. Bence video atsan iyi olur. Bir de ismini değiştirsen iyi olur. Kanallar kapanmış. Dostum bence kapatmana gerek yok. Yani hesapta da video atarak atarsın. Öbür hesapta da atarsın. Bence sebebi bu. Telefondan olduğu için. Yani yan hesaba gidiyor ve videolar. O işi kapattı. Bence kapatmana gerek yok dostum. Küstüm sana. Niye küstün? Ben ne yaptım? Burada hayır. Hayatı sorgulamak yok. Ben burada hayatı sorguluyor mu sence? Üf, hadi devam edelim.
Aşklar kendimi buldum.
Abi telif yemeyeceğim ama şunu telif atmayın.
Ben gibi kız vallahi.
Vallahi. Evet, bu kanala da abone olmayı unutmayın ve bence ben buna diyorum ki kanalı kapatmasaydın iyi olurdu. Ve Miraç Barış çok fazla abone. Niye ben abone lan? Dostum nasıl beni geçebiliyorsun? Ve videolara hemen kısaca bir bakıyoruz ve
Oğlum bana bir yağ, bir baklava, bir kurabiye getirir misin?
birazcık cips yemek lazım. Hep beraber.
Yavaş biraz öküz. Oğlum bana bir tane getir.
Ay.
Ben bir tane yumurta 10 tane de ekmek istiyorum. Hemen.
Geçişe bak. Hemen. Yuh. Güzelmiş. Bu videosunu izledikten sonra ve bu kanala abone olmayı unutmayın. Ve şimdi diğer YouTuber'a geçiyoruz. Gel. Bana abone olan kişiye geçiyoruz. Bu kanalı tabii göstermeyeceğim. Çünkü kardeşim hesabı bu. Ve çok fazla yüzünü gösteriyor. Ve yüzünü göstermeyeceğim. Ve bu kanala da abone olmayı. Belki de bizim Sanox'umuz var. Sanox, Melon, Billy, Melon, Sandbox. Neden bu kadar ciddisin? Burada videoları var. Bence bu kanala abone olmanız lazım. Çünkü yeni hesap. Ve eski hesabını bulamadım maalesef. Bu kanala abone olmayı unutmayın ve eğer bir kişinin göremediğim bir Allah gör, Allahu Ekber. Eğer bakamadığım birisi kanalı varsa bana yazsın. Ona da bakacağım ve birazcık araştırmam lazım. Hemen geleceğim saniye, burada daha var. Evet, şikayet videomuz bu kadardı. Eğer bulamadığım bir kişinin abone olan varsa bana haber versin. Belki bunun part 2'sini, bölüm 2'sini yaparım ya da part 2'sini yaparım. Ve gene ve gene bana abone olan ve doğum günümde bana abone olan ve doğum günümde beni doğum günümde kutlayanlara yine buradan teşekkür ediyorum ve görüşürüz yarın videoda ki ve haber vermek istiyorum. Biz pazartesi Kastamonu'lu maça gideriz. Maça gideceğiz. Onun için her gün video atacağım. Ve bye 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 arkadaşlar.